Merhaba oyun severler, bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'e kaldığımızda devam ediyoruz arkadaşlar. Midsiye'ne atladık. Hızlıca bir şuraya atlayalım. Siz de bu sırada kanala abone olup adam atladı. Bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Öldük galiba, yok. Yat aşağı. Çok güzel bir şekilde öldürdük. Mermi değiştirelim. Galiba adam var. Hızlı. Can lazım ya. Can var mı? Aha bulduk öyle. Bas. Kim bana sıktı? Ayak sesi de var bir yandan da. Pompalıyı alsam mı? Al, pompalı candır. Hele böyle bir yer için çok güzel bir yer. Adam yok. Çalışmalara bak. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Adam nerede ki ya? Ayak sesi var. Gördüm. Aynen gördüm. Acaba o bizi gördü mü? Önce bir şunu keselim. Çünkü ayak sesi beni bir tık tedirgin etti arkadaşlar. İki kişiyle bir uğraşmak istemedim. O adama gerek yok ya. Orada bir kişi var mı? Yok. Dur bir şuna bakalım. Göstermiyor. Şurada o zaman. Aynen. Göster kendini. Orada bir kişi daha var. Aşağı geçecek büyük ihtimalle. Bak soldan sıktı bana. Aynen gördüm bak, sarı evde. Sarı evdekinden korktum bir tık. Ne yapalım? Geri çekilebiliriz de gerek var mı? Gerek yok ya. Bak hala altında bir adam var. Çıldıracağım. Gösterse kendini çok güzel olacak da göstermiyor arkadaşlar işte. Gerek yok. Tamamdır. Arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup bu videoya like atarsanız çok memnun olurum. Yani desteklerinize ihtiyacım var, yeni bir kanal sonuçta. Burada değilse bu adam nerede abi?
Göstereceğim mi artık? Ayak sesi de gitti. Uğraşmaya gerek var mı? Yok gibi be. Yok yok, gerek yok. Düşündüm de. Gerek yok arkadaşlar. Düşüyordum. Son anda. Bak yine ayak sesi geliyor. Çıldıracağım. Bu adam nerede abi? Adam yok. Bak ayak sesi var ama kendisi yok arkadaşlar. Arkamda. Bana buradan bir kişi sıkmıştı. Ben bir şu arkamdakine bir yanıt vereyim. Abi büyük ihtimalle bot ya. Girmek zorundayım. Fake vereyim böyle. Başka bir yerde olabilir mi? Solda çatışma var. Botlar galiba ya. Başka bir yere çıktığımız yok çünkü. Adam yok ki etrafta ya. O da var. Ey oyun, bu adam neredeler? Arkadaşlar şimdi böyle yapın, böyle dar alanlarda kaldığınız zaman. Çünkü karakteriniz böyle ileri geri olduğu için ekranınız baya kötü olacak. O yüzden böyle daha mantıklı yapın dalacağınız zaman. Hele alanlar küçükse. Kırmızı alan bir gitse de o üste çıksak. Çünkü adam sesi hala var gibi. Herkes tek girdim arkadaşlar. Gerek duymadım fazla. Hızlı. Artık çıksam mı ya? Son bir kez etrafı kolaçan edeyim. Yok gibi. Yok yok adam. Yok yani. Şu an kendimi bayağı ortada da belli ediyorum arkadaşlar. Maksat gözüksünler falan diye de yok. Adam falan yok yani. Artık gözükecek misin? Altımda bir adam daha demin tangır tangır koşuyordu. Onu arıyorum arkadaşlar. Bana bayağı kirli hali oldu. Şu an ona çok sinirlendim biliyor musunuz arkadaşlar? Solda çatışma sesi var. Oraya gideyim. Hızlı. Siz de bu sırada kanala abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Zor bir şey değil.
Adam nerede? Şuralarda falan ya. Arkamda çatışma sesi büyük ihtimalle bot. Eski evlerde değil mi? Değil. Adam bir kalemun gibi arkadaşlar. Görmedim onu. Ben eski evlerde sandım. Şurada bir enerji içeceği basalım. Ne yaptı karakter abi? <laughs> Yine basmadık, şu an çıldıracağım ya. Hızlıca bir içelim. Solda çatışma sesi geldi. Hızlıca bir oraya dönelim arkadaşlar. Büyük ihtimalle önümüzdeki evler. Şurada zaten araba da var orada. Nerede ya? Arkadaşlar sizi başka ne çekeyim? Hangi oyunlar olur? Çünkü tek bir oyun üzerinde kalmak istemiyorum. Başka oyunlar da çekmek istiyorum. Aklınıza hangi oyunlar geliyorsa at onu, at onu. Zaten hiçbir şeyim yok ki. Adam da yok ki etrafta, bir gözükseler. Daha demin ne güzel çatıştılar işte. Bir daha çatışın abi. Aha solda ses var. Gördüm. Bak bak nasıl da koşuyor. Bak bak bak. Sprey yapamayacağım o yüzden dur. Demek ki yapılıyormuş. İsmail yok. İsim diye bir kişi. Başka var mı? Oo. Öl bakayım. Çok güzel aldık abi. Yani buradan güzel bir ikileş çıkardık. Bence güzel yani. Kar 98 güzel. Yok ederiz arkadaşlar. Sende ne var? Göster bakayım. Çıkar göster. Tamamdır. M416'yı alabiliriz. Tam böyle iyi at. Gereksizleri at. Hızlıca çıkalım buradan artık yeter. Sağlık kiti. Bas bir kereciğine. Canımız yok. Büyük ihtimalle hepsi droptalar arkadaşlar bu 7 kişinin. 6'sı gerçi bensiz 6 kişi var. 5 kişi kaldı, lafım biteydi bari. Oyunun alanı öldü. Çok kötü.
Hızlıca bir akalım. Şu drop'u keselim. Adam yok galiba. Bir daha baksam mı? Bir bak. Adam yok arkadaşlar. Safe. Artık gösterecek misiniz? Aha gördüm, sağda sağda sağda. Sağda deyip soldaki adama bakmam peki. Hızlıca güzel kaçtık bu arada. Göster bakayım kendini. Göster. Bomba mı atıyordun sen? Atıyormuş gerçekten. Göster bakayım. Alan sende ki. Alan ilk sana vuracak. Benim çıkmama gerek yok. Ama büyük ihtimalle arkamda adam olabilir. Net arkamda adam var. Yani öyle hissediyorum. De önce bir şunu almam gerekiyor. Çünkü ikimiz de alan dışıyız. Göster kendini bir kere. Kaç. Kaç artık. Çık artık. Kafana vurdum. İki kere gövde vurdum. Ölecek mi? Bak solda kaçan bir kişi var. Onu alsam mı? Al. Aa, alan öldü. Tam o da alan öldü. Can bas. Abi inanılmaz. İnanılmaz abi ya. Ya tahmin de ettim ya. Arkamda adam olacağını. Neyse boş verin arkadaşlar. Şahsen iyi bir oyundu. Ben bu oyunda iyi değilim. Sadece eğlencesini girip çekip atıyorum. Neyse arkadaşlar, son olarak bu videoya like atıp kanala abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Umarım gününüz geçiyordur. Bay bay.